Cem'i bulmuşken Dubai'deki yaşamı, lüksü, lüksün sınırını sormadan edemezdim tabii. Mimari konuya geleceğiz dediğim gibi. Yaşam anlayışı olarak çok önemli bir farktan bahsetti Cem. Hiçliğin ortasındaki lüks. Aslında bu benim yaşam felsefemle de çok örtüşüyor. Hiçliğin ortasında minimal bir alanda ihtiyacın olan her şeye ulaşabileceğin ve istemediğin hiçbir şeye ulaşamayacağın ama esasen de ulaşılamayacağın bir yer burası. Cem Bey, ben buraya bayıldım. Ne kadar güzel bir yer ya.
Çok teşekkür ederim. Benim için işte aslında lüks bu. Yani hem doğanın içerisinde ama aynı zamanda modern hayatın getirdiği konfor şartlarını da elimizde tutarak doğanın içerisinde ona zarar vermeden ama ona eklemlenerek yaşamak. Burası aslında bir doğa peyzaj düzenleme işi diyebiliriz.
Burası gerçekten çok sıra dışı bir yer. Kaç tane zeytin ağacınız var?
Yaklaşık bin tane zeytin ağacımız var. Burası yetmiş dönüm civarı bir yer. Zeytin bu toprakların gerçekten çok önemli bir bitkisi. altı yüz senelik hatta bin senelik ağaçlar. Onlar burada hep varlardı. Biz geçiciyiz.
Ben bu tiny house'ları benim Butik Oteller Türkiye kitabıma koysam en popüler yerlerden biri olur ama siz ticari kaygıyla burayı herhalde kiralamayacaksınız. Fakat mesela senaryo grupları gelip burada senaryolarını yazabilirler. Düşünce grupları burada toplantılarını yapabilirler. Yani aslında ilham verecek bir coğrafya var burada insanlara.
Gerçekten öyle. Yani ticari olarak bir otel gibi veya butik otel gibi bir şey düşünmüyoruz kesinlikle. Ama bir konuk evi gibi bir şey olabilir. Burayı başkalarıyla paylaşmak istiyoruz. Zaten eşimiz, dostumuz, tanıdığımız insanlar arada sırada gelip misafir oluyorlar. Bizimle burayı paylaşıyorlar.
Ben sizi tanıdıkça içinizdeki renkli dünyayı daha çok keşfediyorum. Yani bir yandan e, Dubai'de çok lüks, sınırı olmayan konutlar yapıyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir taraftan doğanın içinde böyle güzel bir tesis kuruyorsunuz ve doğaya saygı duyarak bunu yapıyorsunuz.